Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Bayağı büyük bir kasayla geldik. Büyük vurgun için geldim. Aha sıyırdık o. <laughs> Sıyırdık. <laughs> 50'şer spin atacağız değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun, 50 spini geçmeyeceğim. 3 adet farklı oyuna gideceğiz. Günde noktalandıracağız. Büyük kasayla geldim. Mega bir kasayla geldim. Büyük vurgun için geldim. Umarım aradığımızda bulabiliriz değerli arkadaşlarım. Bilmiyorum. <laughs> Göreceğiz ama Congo istiyor. Haydi aşkım. <laughs> Aşkım. Ham ham. Haydi. Direkt 5000 lira zarla başladık. Ne anladık bu işten? Oh, moni sesi. Sever misiniz moni sesi ama boş. <laughs> Boş. Hoş ama boş. <laughs> Önerdiğim oynadım. Kaliteli güvenli sitelere şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu ekstra bir sorun yaşadınız. Ben her daim yanınızdayım ama sorun yaşayan arkadaşım yok denecek kadar az, bilginiz olsun. Değerli dostlarım, gelip kendinize Telegram kanalımda bunu görebilirsiniz zaten değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Haydi aşkım. Haydi aşkım yapıştırak. <laughs> Yapıştırak kendimize gelin. Haydi gel. <laughs> Sarılı. <laughs> Sarılı. <laughs> Titrettin beni, titrettin. Nasıl geçiyor gününüz değerli arkadaşlar? Oyun önerilerinizi bekliyorum. Bütün yorumlarınızı tek tek okuyorum. Hepsini not alıyorum. Bilginiz olsun. Hepsini de oynayacağım değerli arkadaşlarım. 100 neydi ismi? 100 Fruit, 100 Fruit herhalde. 100 Bulky Fruit. Ha. 100 Bulky Fruit önerisinde bulunan arkadaşımız var. Mega West bir oyun var. Onun önerisinde bulunan arkadaşımız var. Hepsini tek tek not alıyorum. Hepsini oynayacağız değerli arkadaşlarım. Bu arada biraz nazar var. Şu nazarı bir çıkartayım. Hepsini tek tek deneyeceğiz. Hiç merak etmeyin değerli arkadaşlarım. Hepsini öttüreceğiz. Götüreceğiz. <laughs> Attık bu like'ları. Aldık mı vaziyetleri? Yağlama ekibi. Neredesiniz çılgınlar? <laughs> Yolun gitsin. Yolun, yolun. Hortum, hortum. <laughs> Hortum. Bir su içiyorum müsaadenizle değerli dostlarım. Oh. Vallahi hiç ödeme yapmaya niyeti yok değerli arkadaşlarım. Ne yapacağız derken? Tamam, şöyle bir tadına baktık. <laughs> Kasayı ufak toparladık. 3-4 lira falan zararımız kaldı değerli arkadaşlarım. Böyle bayağı bir mega kasaya gelmiştik. Bakalım. Bakalım böyle büyük vurma için geldim. Umarım aradığımızı bulabiliriz değerli dostlarım. Diyorum. Şöyle yapalım. Bir 10 daha deneyek ya. 50 artı 10. Ah sikettir. <laughs> Hem de yıldızlı. <laughs> Sever misiniz diye sormayacağım. Bayılırım dediğinizi duyar gibiyim. Haydi komşu. Haydi komşu bir ham ham yap. <laughs> Hayda. Tuttuk ya. 10.000 lira zarar oldu değerli arkadaşlarım. En azından onu çıkarmaya çalışalım diyorum. Şuraya bakın bak. White attığı yere bakın. Vermeyince vermiyor zalimin oğlu ya. O yüzden üzülecek şekilde oynamıyoruz. Tekrar söylüyorum değerli arkadaşlar. Uyarılarımda kulak arkası yapmayın. Bana sorarsanız kulağınıza küpe olabilir.
Burası değil. Şuraya bir yapıştırabilir miyiz ya? Bir on daha deneyelim bakalım değerli dostlarım. İşler sakat. <laughs> Gitti lahmacun fırını. Memo. <laughs> Memo. Şeker şeker. Nasıl bebeğim işte bu kadar ya. Oh be. Aldık kaymağını. <laughs> Aldık kaymak kaymak. <laughs> Kaymak lazım. Kız. <laughs> Kurduk mu dayı bunun bacağını biraz. Güzel oldu değerli arkadaşlarım. Gidelim mi artık? 20 bin lira kar var. Neyse biraz daha kaşınak. Belki sıkışan falan bir şey olabilir. Sağlam yerleştirdik. Devamı gelmeyeceğini bile bile devam ediyorum. Belki diyorum nobody diyorum. Huhu diyorum. Huhu diyorum. Nofs diyorum. Nofs diyorum. <laughs> Biraz daha yerleştik. Güzel güzel açılmış. <laughs> Açılmış açılmış kabak gibi. <laughs> Kabak gibi komşu. Ham ham. What is this komşu? <laughs> Ne diyor bir tane abimiz? <laughs> Bir tane fiske, bir tane bori. <laughs> Tarifimiz bu. Bir tane bori. Pardon, kaç bori? <laughs> Bir tane bori aynen. <laughs> Muazzam oldu değerli arkadaşlarım. Devam ötürdükçe tarafta bir çocuk olmaz gibi duruyor ama. Oyunu değiştirsem mi? Ne yapsam aklıma deli sorular, fırtınalar. İbrahim, git işleri de uğraştırma beni. Attık mı like'ları değerli dostlarım? Aldık mı vaziyetleri? Bu videoyu da yeni kanalımda izliyor olacaksınız. Oraya da abone olursanız çok mutlu edersin beni değerli arkadaşlarım. Olur olur. <laughs> Olur olur. <laughs> Olur aşkım. <laughs> Haydi. Haydi bir tane bori gönderek. <laughs> Diyor ya bir tane bori. <laughs> Abi. Ne olacak değerli arkadaşlarım? Sabırlı bir şekilde kovalıyoruz. Pek umudum, yani umudum yok bu tarafta benim ama. Ummadığınız yerden de böyle büyük vurgunlar yapabildiğimiz için değerli arkadaşlarım. O yüzden biraz da zorluyorum burayı şu an. Ne olur. Bir daha yapıştırmamız lazım şöyle. Ya tadıyla ya. Aha jackpot. <laughs> Sever misiniz jackpot cards? <laughs> Bayılırım aşkım. <laughs> Gaz. Seni zilli seni. Gitti karaya verdi. Yani normalde sineğe verir değerli arkadaşlarım. Ne diyeyim? Şöyle yapalım. Yerleştirdik o. Nasıl bebeğim işte bu kadar ya. Bu kadar ya. Çok çok ya. Oh be. Aldık nazarı. <laughs> Aldık kaymağın üzerinden. Devam dönem tabii ki değerli arkadaşlar. Biraz da hardcore neymiş? <laughs> Hard denemelere devam edeceğiz değerli arkadaşlarım. 10 bin lira falan da kar oldu. Zarar varken birdenbire döndük. <laughs> Şöyle yapalım. Bir on daha çevirelim müsaadenizle değerli arkadaşlarım. Bakalım sıkışan bir şey var mı şöyle? Alabilir miyiz bir posta daha üzerinden? Biraz daha saplayabilir miyiz? Haydi zalimin oğlu azurma ayaklanım. Yapma şöyle.
Hayda. Yine başladığımız yere dönüyoruz değerli arkadaşlarım. Oh, kaymaklı. <laughs> Nice bebeğim. Haydi abi. <laughs> Delenk delenk. Devam gelecek mi değerli arkadaşlarım? Yenecek mi buralar? Büyük kasaya geldik. Büyük hard denemelere devam ediyoruz. Bozmuyoruz vaziyetleri değerli arkadaşlarım. Gösteriyor ama. Gösteriyor ama öttürmüyor. Bir onda yapalım değerli arkadaşlarım. Biliyorum kaşınıyorum ama. Ya gelirse, ya tutarsa biraz hoca misali oldu ama. Nasrettin Hoca misali oldu ama. Haydi zalimin oğlu. Gelmiyor bu tarafta da gelmiyor. Kaç öder? 2000 ödedi. Bir on daha yapalım. Bir test düşeceğim ondan sonra mecburen değerli arkadaşlarım. Aha! <laughs> Yapıştırdık o. Nice bebeğim ya. Nice bebeğim. Biraz moralim yerine geldi. Hop be! Hop be! Düzelttik. <laughs> Düzelttik, çatlattık da ateşi. <laughs> Nice bebeğim. Değerli dostlarım böyle işte bu işler. Neyin nereden ne zaman geleceği hiç belli olmuyor. Kasayı toparladık belki ama devamında neler olacak? Ödeme yapmıyorum. Şöyle kendinizi bir... Yani bilmiyorum ama daha karpuz. <laughs> Karpuz ham ham. <laughs> Haydi toparlayıp. Haydi. Haydi totuşu çatlattırma İbrahim. <laughs> Haydi Cenabettin. Ufaktan bile böyle gösterdi ama dur bakalım ne olacak değerli arkadaşlarım. Alo! Yanıyorum Fuat abi. Nice bebeğim. Al sana. <laughs> What is that komşu? <laughs> This is Bori Bori. <laughs> Nice bebeğim. Çok sağlam yerleştirdik değerli arkadaşlar. Vallahi bir an ama <laughs> tam böyle göstermeyince böyle patlıyor gibi bir şeyler söyleyecektim. Çok güzel vurduk değerli arkadaşlar. 50 bin kayma muazzam, muhteşem devamda gelirse bugün büyük nazar çıkartmaya geldim. Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelerde şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız değerli dostlarım. Ha oldu ekstra bir sorun yaşadınız. Ben her daim yanınızdayım. Unutmayın ama sorun yaşayan arkadaşım yok denecek kadar az olduğunu söyleyeyim değerli arkadaşlarım. Hatta duruma göre böyle iyi giderse burası farklı hiçbir oyuna da gitmeyebilirim. Yine de altını çizerek söylüyorum değerli arkadaşlarım. Bak hocam duruma göre şu an çok tatlı. <laughs> Şu an çok tatlı. <laughs> Yerleştirdik o. Nice bebeğim. Hop be komşu. <laughs> Ham ham. Ah sihiriyor. Nasıl geçiyor gününüz değerli arkadaşlarım? Oyun önerinizi bekliyorum. Hepsini de oynayacağım. Hepsini tek tek not alıyorum. Bilginiz olsun değerli arkadaşlarım. Attık mı like'ları? Yağlama ekibi. Neredesiniz? <laughs> Neredesiniz şimdi? <laughs> Siketir. Sever misiniz? <laughs> Bayılırım.
Oh, çok iyi oldu değerli arkadaşlarım. Her zaman böyle şıkır şıkır olmadığını bilelim. Ayağımızı yorganımızı ona göre uzatalım değerli arkadaşlarım ama kudurmuş bugün. Bozduk oyunu. Cüf cüf. Cüf cüf. <laughs> Nice bebeğim. Nice nice nice. Bozulmuş bugün. Başka hiçbir ekmemize gerek yok gibi kasayı. Daha ikiye katlayamadık ama muazzam bir vurgun olabilir değerli arkadaşlarım. Hayalim nedir? Şöyle 150-200 bin lira istiyorum. <laughs> İstiyorum, o yüzden biraz daha kovalayacağım. Bilginiz olsun. Umarım. Ah sıyırma aşkım. Aşkım yapma aşkım. <laughs> Ham ham. <laughs> Yönetici yapacağım seni. <laughs> Aşkım haydi. Umarım devam gelir. Bazen böyle büyük büyük kovalarken kardan da olup hatta zarar yazdığım anlar da oluyor ama değerli arkadaşlarım şu an çok tatlı duruyor burası, bilmiyorum. Bir görelim, bir gözlemeyelim. Nabza göre şerbet tabii ki yapacağız. Dediğim gibi oyun da değiştirebilirim. Şurada bir spin ilk önce bir tamamlayalım. Şöyle önümüzü bir görek. <laughs> Önümüzü bir görek aşkım. <laughs> Haydi. Aho, şirkettir. <laughs> Seviyorum, seviyorum, seviyorum. Seviyorum, bayılıyoruz. <laughs> Biraz takıldım mı yoksa? Olur şöyle 300, 500. 300, 500, 400 neyse yapıştır gelsin. Şıkkır şıkkır. Nice bebeğim, nice bebeğim. Hot. Hot. Hot yapıştırdım, hot. Nice. İşte bu kadar ya. Oh be. Tamam, devam, devam, devam. Sabaha koymam değerli arkadaşlar. Ben size dedim. Yakın zamanda iyi bir nazar çıkartacağım diye söylemiştim değerli arkadaşlarım. Kudurmuş bugün. <laughs> Döllenmiş bugün ama hak ettim ben bunu. Bayağıdır. Bayağıdır çok yordu beni. Yakından takip eden değerli arkadaşlarım bilirler. Bayağıdır beni çok yordu. O yüzden. <laughs> O yüzden sabaha koymayacağım. Bunu hiç merak etmeyin. O bende. <laughs> O bende. Oyun değiştirmeme de gerek var mı? Bence artık bu saatten sonra gerek yok değerli arkadaşlar. Zaten aradığımızı bulduk. Aradığımızı bulduğumuza rağmen bulduğumdan ötürü <laughs> diyeyim ötürü. <laughs> Kırdık table mable, hiçbir şey kalmadı. Ötürü. Ötürü. <laughs> Nice bebeğim. <laughs> Bori bori. <laughs> Bori bori aynen. Şöyle bakıyorum 63. Tam 130 bin lira karımız var. 100 spinde değerli arkadaşlarım. Şöyle bir 50 spin daha deneyelim bakayım. Hiçbir daha yapacağım. Öyle. Saldım kendi halime. <laughs> Devamda gelebilir bol biraz vaziyetleri. Yandı buralar bugün değerli dostlarım. Delik delik. <laughs> Delik delik. <laughs> Haydi aşkım. Ama uzun zamandır yakından takip eden değerli dostlarımız bilirler. Gerçekten özellikle EGT slot oyunlarında biraz sıkıntı yaşıyordum değerli arkadaşlarım. Bir nazar çıkartmaya çalışıyordum. Dönüşlerimiz var ama böyle böyle az tadıyla güzel bir kazanç sağlayamamıştım. Yakın zaman için konuşmak gerekirse biraz daha devamlı istiyorum biraz daha ya. Dur bakayım.
Yapma. Çok tatlıydı orası. <laughs> Muazzam ilerliyoruz. Muhteşem şeyler oluyor değerli arkadaşlarım. Umarım şöyle 250-300'e kadar da gidebiliriz. Bilmiyorum tabii. Heyecan doruk her zaman olduğu gibi. At oğlum scatter. <laughs> Yıldızlı mıydı o? <laughs> Ben öyle de seviyorum. <laughs> Haydi. Yap bir çok omelli. Ah, çok boş geçmeye başladı değerli arkadaşlarım. Derken açıldı yine. Oo! Doldur, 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 doldur. <laughs> 200 bin lira kapısına dayandık değerli dostlarım. Sıfıra attık, 200 bin lira yaklaştık değerli arkadaşlarım. Bir de indirdik o yapayım, dayanamıyorum bazen. Değdiriyorum bazen. <laughs> Neler düşünüyorsunuz değerli dostlarım? 40 Burning Hot 6 Reels gerçekten, yani videonun başında söylemiştim. Tabii böyle bu kadar kısa sürede böyle büyük bir kazanç da beklemiyordum ama daha 2-3 dakika içinde buralara geldik. Bakalım biraz daha deniyoruz şansımızı. En çok kazanan slot oyunlarından biri, özellikle normal versiyon değerli arkadaşlarım. <laughs> O da bir o kadar muhteşem diyeyim. <laughs> Muhteşem Congo yapıyor. Seviyor. <laughs> Seviyor, seviyor, seviyor. Haydi. <laughs> Haydi the link. Devamı gelir mi acaba? 195'lere kadar çıktık az önce değerli arkadaşlarım. O kısmını tam kestiremiyorum şu an. Şu 50 spinin sonunu görelim. Ah! Bu ne ya, 150 lira? Ne yapacağız bunlar? Ne çekik? Kütle çekik. Ne çekik? <laughs> Ne çekik? Haydi zalimin oğlu. Ah! Tekrar 10.000 arasını bıraktık değerli arkadaşlarım. 200 rakamını bir türlü geçemedik. Geçemiyoruz. Geçemeyecek miyiz acaba? Biraz daha deneyeceğim ya. Şöyle bir 20 spin daha atmayı düşünüyorum en azından değerli arkadaşlarım. Bugün de kendimi şöyle güzel bir ödüllendireceğim. Tabii ki devamı gelecek bunun. Bu yerleştirmelerin devamı gelecek. Videonun başında bahsettiğim gibi çok soru geliyor değerli arkadaşlarım. Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere. Şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmı... <laughs> Dur, scatter geldi. <laughs> Konsantrem bozdu. <laughs> Yorumlar kısmına ulaşabilirsin. Link üzerinden üye olabilirsin. Herhangi bir sorun da yaşamazsınız. Sorun yaşayan arkadaşımız yok denince kadar az. Oldu ekstra bir sorun yaşadınız. Ben her daim de yanınızdayım. Yine Telegram kanalımdan bana ulaşabilirsin değerli dostlarım. Ben varım. Moderatör arkadaşlarımız var. Değerli arkadaşlarımız var. Sulama, söndürme, yağlama ekibi neredesiniz? <laughs> Neredesiniz? Bir 20 daha yapalım değerli arkadaşlarım. Bakalım geçebilecek miyiz ya gerçekten? Şu 250, şu 250 falan şöyle görsek, şöyle bir tadına baksam. Uzun zamandır böyle büyük bir vurgun yapmamıştım. Biraz daha devamlı getirsek güzel olmaz mı değerli arkadaşlarım? Of course dediğinizi duyar gibiyim değerli dostlarım. Haydi aşkım. <laughs> Am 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 am. <laughs> Haydi saplaya gecik daha. Gecik daha.
Gelmiyor ki. Ne yapsak acaba? Biraz saçmalamaya başladı ama bir on daha deneyeceğim müsaadenizle değerli arkadaşlarım. Bir on daha deneyeceğim müsaadenizle. Haydi oğlum. Hazırım. <laughs> Hazırım. <laughs> Oh, gelmiyor devamı. 20 bin lira geri bıraktık. Bir 5 bin lira daha bırakalım. Ah, siketini yedim ya. Niye bozuldun sen? Ne oldu sana? <laughs> Ne oldu, incildin? <laughs> Sen incildin abi. <laughs> Abi. <laughs> Ah abi, yapma abi. Bir de izlerim yok. Herhalde bırakma zamanı geldi değerli arkadaşlarım. Mı? Onu daha deneyek bakayım şöyle. Bakayım şu kuşan kuşan var mı böyle? Yok mu? Dona dikkat ediyoruz. Özellikle bu oyunlara yeni başlayan arkadaşlar her zaman böyle şıkır şıkır olmadığını bilelim değerli dostlarım. Kamu spotlarımızı unutmayalım. Benden size söylemesi sonra şöyle oldu böyle oldu sen kazanıyorsun ben kazanamıyorum ama gelmeyelim değerli arkadaşlarım. Herhalde yeter. Sizleri de çok seviyorum. Şöyle bakıyorum 105 bin lira muazzam bir kazancımız var. En yakın zamanda görüşelim diyorum. Bu tarz kaliteli güzel yapışım tırnak içeriklerinin devamı için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Navu navu, congo congo diyerekten.